Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün F NAF, F NAF oynuyoruz.
Ama
dört.
ve
Yanımda bir tane arkadaşım var ve ve F NAF video
Bir tane de kuzeni var.
Allah.
Arkadaşlar bana vuruyor. Selam arkadaşlar.
Tamam kanka. Tamam kardeşim. Hemen burayı geçmek istiyorum. Kapıyı aç lan. Bizi buraya kilitledin.
Fox.
Ee,
Lan Foxy'nin kafası, kafası nerede? Uçmuş.
Foxy'nin kafası yok.
Arkadaşlar.
Yarın başka bir gün.
Yarın
Evet.
yarın
Hemen başlayalım.
Küfür etme bebe.
Hayır oğlum durun. F NAF iki oynayalım.
Başladık.
Ne dedik biz? On abone. on abone gelsin. F NAF kaça kadar var?
Hayır, on abone gelsin Fna, bunun ikinci bölümünü çekeceğiz.
Evet. on abone gelirse bunun ikinci bölümünü çekeceğiz. Siz de şunu kapatın.
Biraz birazdan da ikinci bölümü çekeceğiz arkadaşlar. Ben yoktum.
Hayır, birazdan ikinci bölüm çekmeyeceğiz. Birazdan ne oynayacağız? Ahmet Cat oynayacağız değil mi? Ahmet.
Brawl Stars oynayalım. Birazdan Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar.
Yalan atıyor.
Ne oynayacağız?
O ne oynayacağız?
FNAF iki.
F NAF ikiye devam edeceğiz arkadaşlar. Sizi bak sizin için yükledim. Ve bu kadar videolarımıza emek veriyoruz.
Ve arkadaşlar bunlar bunlar kaç para biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Lütfen kanalıma abone olun. Videomu
Sizin için sırf bunları para ödüyoruz ya.
bu kadar emek veriyoruz arkadaşlar. Lütfen bir abone.
Oyunlara para veriyoruz sizin için.
Kaç lira?
yirmi üç falan.
Ahmet dedi galiba. Arkadaşlar birisi arkadaşım Ahmet dedi.
Anlatma.
Arkadaşlar iki tane Ahmet var. Bir tanesi büyük Ahmet, bir tanesi küçük, bir tanesi de Kübra. Kız.
Ben Ahmet miyim?
Kübra diyorum, Kübra. Ne Ahmet'i?
Şimdi ablanın ismi neydi? Suriye Ahmet.
Bekleyin durun.
Meryem.
Bekleyin.
Ne?
Meryem, Meryem.
He.
Şu, tamam birinci gece güzel.
Aralarında en iyi Türkçe konuşan benim.
Bekle dur.
Vurmaz mısın?
Suriye'den geldi değil mi? Nereden?
Hepsi Suriye'de doğdu. Sadece ben Hatay'da. Bir de ne, bir de babam. Ana, babaanne Türkmen. Türk, Türkmen sanıyoruz biz.
E şimdi bu konuyu açmasak arkadaşlar.
Arkadaşlar Kübra sordu ama arkadaşlar özür dileriz.
Kubra deme bana.
Kübra. Kübra.
Söyleme.
Ne diyeyim o zaman?
Kübra de kub ne desem ya? Aman bir şey deme ya.
Kuba.
Hayır.
Küba.
Küboş.
Arkadaşlar bir türlü açamadık bu oyunu.
Açtık da. A, şu an oynuyoruz, oynuyoruz şu an.
Ne yapıyor kanka?
Oynuyor.
Mal.
Ha? Ee, he şimdi.
A- arkadaşlar şimdi başladık. Kapılar kapatır mısın? Kapanıyor mu?
Hayır, nefes sesi gelir.
Hoş. Oradan bir şey geçti.
Evet, kapıyı kapataydın keşke.
Kapıyı kapat kanka. Arkadaşlar ses geldi az önce.
Ses değil.
Ne? Biri geçti.
Eğer nefes sesi gelirse kapıyı kapatın.
Ne?
Nefes sesi gelir, gelirse kapıyı kapatacağız.
Niye?
Nefes sesi gelirse onlar geliyor demektir.
Onun cebi.
Bir, arkadaşlar altımıza sıçtık ya.
Onlar birikiyor ya hani.
Onlar bir iki.
Onlar biriktiği için her zaman oraya bakmak zorundayız.
Ulan.
Arkadaşlar şu an birazdan kapıyı kapatmaya gideceğiz. Kapıyı kapatalım, ben altıma sıçtım ben.
İki kapıyı da kapat. Ar- arka ve şeye bak.
Bir şey geçti.
Hayır bir şey değil.
Gördüm, bir şey geçti. Küçük bir şey.
Buradan çıka geliyor.
İyi diye ses geldi az önce. Kapıları kapat, kapıları kapat.
Arkana bak, arkana.
Bir şey vardı.
Onlar birikiyor yani.
Neler oğlum?
Ben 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 sadece birinci geceyi çekeceğim arkadaşlar.
Zaten bayağı
İkinci geceye çekmeyeceğiz, üçüncüyü de. Dördü de.
beş dakika olmuş lan. Daha yeni dörde geldik.
arka arka.
Aa, arkadaşlar az önce bir şey geçti yatağın oradan.
Ya on, on, onlar birikiyor. Onlar dört beş tane daha oluyor.
Ne?
Onlardan.
Anlamadım, dört beş.
Onlar birikirse e, Freddy bizi yiyor.
Nasıl?
Evet.
Ne kadar birikirse?
Bayağı.
Biriksin, biriksin.
Hayır lan, o yoksa oyunu kaybederiz.
Yesin. Ne?
Yoksa oyunu kaybederiz.
Hmm. O, o.
Sadece birinci geceyi çekeceğim. Şu an çok titriyorum.
Burada mısınız? Anne. Ha arka. Saat beş bu arada.
Biliyorum.
Altı dakika olmuş.
Yes.
Kazandık mı?
Evet. Yaptık.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. yedi dakika olmuş bile.
Nasıl? Olmamış.
Görüşürüz.
Oha.